Seni şu an güzel göstereceğim.
Şu an hastayım da öksürüyorum biraz.
Nasıl? Nasıl?
Hastayım da öksürüyorum. Sıkıntı olur mu?
Öksüreceğin zaman haber ver. Öksürmemen için. Şimdi nasıl öksürebiliyorsun? Yani tamam. Tamam. Lütfen değil. He?
Gıcık tutuyor bazen de.
Tamam tamam. Çocuk tuttuğu zaman haber ver bize. Bir 10 saniye öksürme dediğim zaman 10 saniye öksürme, tamam mı? Sıkma gözünü. Işıkların ortasına doğru bak. Işıkların ortasına doğru bak. O ışıkları görüyor musun? Ha, onun ortasına doğru bak. Biraz biraz sana öyle dedi. Işıkların ortasına doğru bak. Sıkma gözünü. Koruyucu koyuyorum.
Dikkatli olacak, korkmayın.
Bak bana da.
Bak sola doğru kafamızı yapıyoruz.
Evet. Tamam. Burada hareketsiz dur.
Ani hareketler yapmayın.
Gözünü hareket ettirme.
Şimdi hiç konuşmuyoruz, kıpırdamıyoruz. Ne hissederseniz hissedin.
Ellerin ayakların oynamayacak.
Normal.
Hilal hilal duracaksın yani.
Hiç konuşmayalım. Hafif baskı artıyor. Bizim kontrolümüzde.
Birazcık oynatma, tamam mı?
Biraz çevirebilirsin şöyle. Ha tamam, evet.
Kafayı çevirdim biraz.
Tamam,
Hocam çok güzel oldu.
Tamam.
süper, süper.
Tamam.
Gönderiyorum.
Tamam, gönder hocam.
Göndermiyorum size.
15 saniye, 14 saniye, 13 saniye, 12 saniye, 10 saniye, 9 saniye, 6 saniye, 5 saniye, 4 saniye, 3 saniye. Evet, saniyeler bitti. Bu göz bitti sayılır, tamam mı? Ha, bu kadar yani.
Evet, aynısını diğer göze de yapayım.
Sayın hocam.
Ve aynısını diğer göze de yapacağım, o kadar. Sonrası numara düzeltmesi daha kolay zaten. Önemli olan burası yani. Tamam, kafan böyle dursun. Çok da güzel duruyorsun maşallah. Yani. Merak etme, bak biraz önceki böyle oynuyordu, zıplıyordu, gene
Hocam nasıl fleplerde? Femto'da?
Fena.
de güzelce ameliyat oldu. Yani o yüzden çok rahat ol. Kesinlikle ölmeyeceksin yani. Sen öleceğim diye mi korkuyorsun? Ne yapıyorsun?
Yok yok. Kendi
Ölmezsin. Gözüne de kesinlikle bir şey olmaz yani.
Turgay Hoca, Aykırı Sema Hoca. Tek geçelim fleplerde.
Evet, doğru.
Aynen Femto'da maşallah hocam.
Yo, başka bir şey yok. Başkaları daha şey.
Eski FETÖ'cüyüz ya, ondan dolayı.
Nasıl yapıyor diğerkiler?
Evet hocam.
Anlamadım.
İşin içine doğru bak.
Zaten takıyor yani. Diyor ya tek geçerim diyor ya hani.
Çok güzel, harika bakıyorsun.
Yani hayır hayır.
Sen bunu kolay mı zannediyorsun?
Ha, nasıl yani öbürkülerden tutturamıyor mu?
Çok güzel duruyorsun, harika.
Bu bir saat tempo yaptığımız oluyor o zaman.
Gerçekten mi?
Nerede mücadele ettin sen?
Bakın.
Tut.
Hastalar çok kolay ya bizim, o yüzden kolay geçiyor.
Yok hocam yok, sizinle alakalı. Bunu mesela sağa doğru şimdi yapıyoruz.
Hani bakımın attığı oluyor bir kere.
Şimdi bunu koyuyor, olmuyor, çıkarıyor, koyuyor, çıkarıyor, koyuyor, çıkarıyor.
Şişiyor orası, yeniden 35 kat bekliyoruz.
Evet. Bir kere sadece bizde bir hastada olmuştu bir gözünde. Orası çok hareket etmişti.
Yani hastadan kaynaklı tabii böyle şeyler olabilir de. Standart oyunlarında var. Sen bir tek Turgay Hoca'yı izlediğin için sana kolay geliyor.
Evet hocam, biraz sola al. Tamamdır hocam.
Şimdi sayın hocam.
Evet. 10 saniye, 11 saniye, 12 saniye, 9 saniye, 8 saniye, 7 saniye, 6, 5, 4, 3, 2, bitti.
Ben kule dibinde staj yaparken hiçbir şey anlamıyordum ki katarak hayatımda katarak görmedim.
Ne çabuk bitti senin ameliyatı böyle. Ben de diyorum buna ameliyat mı diyorlar yoksa?
Maşallah hocam, eline sağlık. Güzel oluyor. Güzel güzel güzel.
Evet,
Evet, sen bileceksin herhalde.
Hmm. Ya o zaman şey yapmıyor mu ama yani bozuluyor mu?
he?
Bozulmuyor mu?
Nasıl bozuluyor mu?
Hoca bozuluyor mu peki?
Yok canım, niye bozuluyor?
Ne bozulacak ya?
Bozulsa da bana ne?
Bozulursa bozulur ya.
He.
Bozulursa yaparız. <laughs>
Sen şarkı biliyor musun?
Çok çekilir ya.
Ne?
Sen şarkı biliyor musun? Su gelir güldür güldür.
Evet o hariç diğerlerini biliyorum hocam. Eski bir şarkı ben hiç duymadım öyle bir şarkı hiç duymadım ben.
Ne? Var var.
Var hocam var.
Senin yaşın tutmuyor fazla.
Yaşa evet.
Su gelir güldür güldür, sen de beni güldür.
Yani çok yeni çağ çocuğuna benzemiyorum ama.
<laughs>
Biliyorum ben çocukluğumda dinlerim.
Değil mi hocam?
Aa,
Biz çocukluğumda dinler bir de kalkıp oynardık.
Benim ezber ezberler. Valla.
Tabii.
Olcay abi, şeyde düğünlerde halkalı şeker açıyor musunuz?
Efendim? Ne?
Halkalı şeker.
o, yo açılmıyor aslında.
Zaman zaman açıyoruz tabii ama
Ama bence çok eğlenceli.
Bunun hayatı eğlence ya.
Çok eğlenceli bir şey ya.
Her şeyi yapıyor gibi değil mi? Her şeyde var.
yani isteyen olursa çalıyoruz. Ya, hatta canlı söylüyoruz yani düğünlerde.
Ya halkalı şekerle nasıl oynayacaksın ki ama yani. <laughs> Elini tutamazsın.
İşte Ankara mesela Ankara şeker.
İlan nasıl gidiyor İlan?
İşte o da bir 400 2 4
İyi gidiyor.
Çok şeye benziyorsun.
diyoruz.
Böyle Almanya'dan gelmiş bir çocuk var. Evet.
Genelde hep yabancı ülkelerden geldim gibi bir şey oluyor.
Evet. Şöyle Türklere benziyor yani.
Ne bileyim doğulara benziyor. Benimkiler hep doğulara benziyor.
Değil mi? Yurt dışından mı geldiniz?
Yok yok.
Ama sen Samsun'a benziyorsun.
Benimki Samsun'da
Ama Avrupa'da yaşıyor.
Ya tamam. Tamam işte.
Ha, Almanya, Avrupa değil mi?
Yok ben
Türkiye'de Avrupa değil mi zaten? <laughs> İstanbul'un Avrupa yakasında yaşayınca Avrupalı oluyorsun hocam.
Öyle hocam.
Değil mi? Yani burada hepimiz Avrupalıyız işte. Avrupalı olmak öyle büyük bir şey değil yani. Bak ben bile Avrupalıyım yani.
Hocam bir tane
Göz alayım.
Avrupalı olmak o kadar büyük bir şey değil. Gördüğünüz gibi hepimiz Avrupalıyız.
Hocam bir tane dizi var.
Aynen öyle.
Bir tane dizi var diyor hocam Gırgıriye diye. Güllü diyor, seni de gezdim diyor, bütün Avrupa'yı diyor.
Evet.
Edirne, Keşan diyor, Ankara diyor. Hocam onların Avrupa'sı o.
O sene çok komikmiş ama.
Şurada sarılık var hocam. Onu bir alayım.
Onların çekildiği yer bizim Suadiye. Eskiden Roman Burası.
Aa, Suadiye
Bunu ben açmıştım ama siz açmıyordunuz ya.
Büyük orası, çok pahalı. Evet, 10 bin, 15 bin, 20 milyon veriyor.
Yani kullanılmamış ama suyla açtım onu.
Burası Roman Mahallesi de işte 10 numara.
Normalde benim çoğunlukla ben açılmış kullanırım. Yani elime bir açtım.
Ha, ben açılmış kullanmıyorum ya.
Evet.
Yeni geldi. İşte bir şey var, alışkanlık var, yok bir şey yok
Çocukları da
Açılmış çok toz çıkarıyor.
tarafta.
Onun için ıslaman
ayı şey
Evet.
lazım.
ne bileyim ben ya.
Islayınca işlevini kaybediyor.
Var. Gerçek ayı mı o şey?
Anlatabildim mi yani?
Gerçek ayı da oynatıyorlar.
Gerçeği mevzu da gerçekte olmuyor.
Çok saçma ya. Ayı oynatıp yapıyor ya.
Dönüyorum. Yeşil bir ışık var yine suda, gördünüz mü?
Bir de başlarda suyla yıkarsan daha az gerekiyor.
Hocam eskiden ayı kaybetmedi geçen bilgisayarlarda. Yayınlanmıyor
Yani ihtiyaç olmuyor yani.
Evet. Evet. Sizin göreviniz burada yeşile bakmak. Bazen kaybolabilir, kaybolsa bile aynı noktaya bakmaya devam edin. Su geliyor. Yeşile bakıyor.
Çok güzel bakıyorsun, harika. O adamın zonüller bayağı iyi gitmiş ya.
Sadece olsa eksi 4,25, eksi 2,25 bizim işimize yarıyor değil mi?
Fark etmiş ama.
Tabii tabii hocam şey yapmaz. Sıvıyı çıkmadan önce visko vermez.
Biz Kolesku'yu verdiğimde görünüyordu zaten zonüller.
Evet.
Hocam lazer olmuş mu 11 bin, 12 bin?
Ne?
Lazerleriniz 11 bin, 12 bin.
Lazer benim 18 bin oldu.
Maşallah hocam.
Burada sadece 3000 tane var.
Ama ben bir şeyde İstanbul Göz'de 13 bine yakın lazer yaptım.
Ey maşallah hocam.
Günde 40 lazer yapmışlığım var benim.
Eskiden
Öbürü şey diyordu, sağ
Bak 3 sene, şimdi bak 3 senedir ben buradayım.
Hı.
Yılda var 52 hafta. Doğru mu?
Evet.
Haftada 2 kere geliyor hoca. 104 gün. Yılda 104 gün buradayım.
Hadi 100 binde
Her gelişinde 2 tane lazer getirdiğini düşün.
200.
200. Hadi 250 de yuvarla, bazen 3-4 getiriyor.
Evet.
3 senedir sadece ben de burada 750 ameliyat yaptım.
Zaten lazer yapmazsınız. Daha noktası da var.
He. Tamam, sadece lazeri sayıyorum.
Evet, aynen. Evet hocam yapmışsınız yine. Hatta hocam o 20 bin bile olmuştur yani.
Yok ama şeyde sırf İstanbul gözde çalışmadım. Bir de eskiden bir cumartesi en az 8 veya 10 tane yapıyordum her cumartesi.
Hoca
Tamam yapıyorum.
O zaman bizden başka yapan da yok yani ameliyat.
Evet. Hatipoğlu bile şu an mesela günde 10 ameliyat yapıyor düşün. Turgay Hoca önceden ne kadar yapıyordu? 10 hesap.
Tabii. Oynatmayın, sabitliyorum. Bir tane verdim.
Evet. Birlikte. Kafanızı serbest bırakın Fatih Bey. Şöyle çeviriyorum. Kafanızı serbest bırakın. Serbest bırakın.
Evet, çok güzel. Gönderdim hocam. Sonra sizde.
Evet, mükemmel olmuş ya.
Elinize sağlık. Çeviriyorum. İki defa.
Yeşil ışığa doğru bak. Çok güzel, harika. Hep yeşil ışığa doğru bak. Yani burada bütün iş yıkamayla ilgili.
Bir şey kalırsa reaksiyon oluyor.
Hocam şey olabiliyor.
Ya da sadece gözü.
Sand of Sahara dediğimiz bir şey var. Orada lazer yapıyoruz ya. Bazı karbon parçacıkları kalıyor, yapışıyor sağa sola.
Sen buradan yapar mısın herhangi bir geçince?
Onları temizlemen lazım. Temizlemezsen parçalanıyor ve reaksiyon yapıyor orada.
Önce şunu yaparsın, lens açarsın. Sonra alttaki lens. Ben hepsini yanına geliyorum ben.
Reaksiyon yaptığı için biraz gözün numarasının düzelmesi bir 2-3 haftayı alabiliyor yani. Ertesi gün yıkamak zorunda kalabiliyorsun.
Eskiden bıçak kullanıyorduk ya.
Evet.
O zaman bıçağın demir tozları kalırdı. Ondan çok reaksiyon yapardı. O yüzden çok yıkamak gerekiyordu eskiden. Az yıkama problemliydi eskiden. Ama bilenler çok yıkardı eskiden. Şimdi
Hemen eğlenceli.
o kadar gerek yok. Sadece temizlesen yeterli.
O kadar gerek yok deyince bana mı diyor?
Yok be.
Aklım ama.
Yok, sana demedim.
Aa, aklıma bir şey geldi.
Ne dedi?
Şimdi bende bir bilgi var. Şu an yanlış olabileceğini anladım.
Hı hı.
Belki doğru, belki yanlış. Şimdi göz çizme deniyor ya hocam.
Doğru. Evet.
Önceden çünkü bıçakla çiziyor. Doğru mu?
Bıçakla çizilmiyordu. Aslında şey yapılıyordu. Bıçakla aynı flap yapılıyordu.
Heh, o yanlışı aklıma geldi.
Ama
Yani mikrokeratom çizme anlamına geliyor yani.
evet, çizim. Aslında çizme şey bu eskiden Theodor'un tekniği vardı ya. Radyal keratotomi diye bir yöntem vardı. Onunla çiziliyordu aslında. Oradan Türkçe'ye çizme olarak kaldı. Aslında çizme değil.
Peki bu çizme, yani nereye çiziyorlardı?
Törpüleme bu aslında.
Yani mikrokeratoma.
Şöyle korneaya böyle çiziyorsun. Mesela 4 miyop var. 8 tane çizgi atıyorsun korneaya. Ortalara bırakıyorsun.
He, tamam, o zaman doğru biliyormuş.
Tamam mı?
RK misali değil mi hocam?
RK, RK.
RK.
RK çizmedir aslında. Ama göz çizme olayı oradan kaldı yani.
Hmm.
Aslında göz çizme diye bir şey yok.
Sen RK'ya girdin mi burada?
Şu anda yaptığımız törpüleme yani.
Emre Hoca'yla girdim. 9 numaraya yakın bir 8-9 numara bir numarası vardı.
Yeşil ışığa doğru bak.
Çizgi attı, gittik ölçü attık. 0.71, 0.23'e düştü.
Aa.
Tabii. Hemen düştü aslında.
Nerede?
Hocam Emre Hoca yapmıştı RK. Bizim RK setimiz vardı Bot'ta.
Ne oldu mesela?
Ya birkaç çizik attı, bir şey yaptı. Bir tane renkli falan.
Şeydir o ya. Keratokonuslu hastadır. Kayda geçtik mi?
Evet. Renkli hocam.
Hayır, keratokonus.
Evet, şu an bahsettiğiniz her şey bilgi olarak kimsenin bilmiyor yani.
Tamam, ben size daha iyi. Ömer Faruk da o RK'yı Türkiye'de en iyi yapanlardan biriydi. Bir de yanında Vedat vardı.
Hocam.
Vedat Bey, o da öyle.
Bir dakika evet, evet onu biliyoruz.
İkisi Türkiye'de en iyisiydi. Biz de onları bakıyorduk. Kongrelerde falan hep onları izlerdik. Vedat'ın ve Ömer Faruk'un özellikle şeyleri dolar yani şeyi. Kongre anlatıları hep tutar. Herkes sıraya geçer yani.
Eksi 3, eksi 2, 178 derece sol gözümüz.
Tamam.
Gönderdim. Lütfen sabit dur, az kaldı.
Oldu mu?
Evet, yine konuştuk, çok güzel.
Seti yağ gibi böyle metal seti böyle. Bıçaklar falan var böyle aletler. Aynı şunlar gibi aletler. Tek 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 çiziyor çiziyor yaptı. Yukarı lens koydu sonra çıkardı onu görüş balonu dedi. Görüş balonu 0.75 0.50'ye kaldı.
Peki sonra dönüyor mu acaba numara?
Ama onlar
Numara şimdi şöyle. Mesela 4 numara bir 10 sene falan şey oluyor. 0 gidiyor. 11. sene artı 0.50'ye, 12. 20. sene falan artı 1, 1.5'a kadar çıkıyor.
Hmm.
İyi, fena değil. Memnun gidiyor hastalar ama artık o yöntem çok böyle ilkel bir yöntem. Yap desen yapmam yani. Ya işte
ben zaten öyle değil hocam Fahrettin Hoca. Sosyal bir insan.
bayağı problem çıkıyor.
Sosyal bir babadır yani. Gözün babasıdır yani.
Bak şey olarak, konuşma olarak konuşuyor.
Eyvallah. Güzel profesör. Tane tane profesör.
İşi bilen bir adam canım. Şey yok da. Türkiye'de çoğu kişiyi o yetiştirmiştir zaten.
Fako cihazını ilk getiren o mu hocam?
Fako cihazını ilk getiren değil de İstanbul'da en iyi kullanan kişiydi yani. İki kişi onlar öncülerdi yani.
Hocam şey duydum hocam ben.
İlk getiren denebilir yani.
4 dakikada yapılmış, doğru mudur?
Nasıl?
4 dakikada yapılmış zamanında.
Ya hocam şöyle, 2,5 dakikada da ben mesela 2,5 dakikada yaptım ama çabuk yapmak bir yetenek değil.
Yıllar önce. Tabii hocam orası öyle.
İdeali 14-15 dakika hocam.